Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Yüce Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi ve afiyeti hepimizin üzerine olsun. Hepinize Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesi olan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu güzel sözlerini sunuyorum. Bugün Osmanlı tarihi ve medeniyeti çerçevesinde Osmanlı'da devlet, Osmanlı'da hakimiyet anlayışı, devlet teşkilatı üzerine duracağız. Osmanlı Devleti kendisinden önceki Türk devletlerini, özellikle Selçuklu Devleti'ni örnek alan bir devlettir. Devlet teşkilatına baktığımız zaman devletin merkez teşkilatı, taşra teşkilatı, ilmiye teşkilatı, hukuk, yargı teşkilatı, bilim, sanat, kültür ve benzeri tüm alanlarda biz Osmanlı Devleti'nin Selçuklu Devleti'nin bir devamı, bir varisi, devam ettiricisi ve mütemmimi olarak görüyoruz. Devlet, Türk İslam anlayışına göre iki şekilde şekillenmektedir ve gücünü almaktadır. Birinciden Türk töresine göre bey büyüktür, uludur, sözü uludur. Onun sözü tartışılmaz. Bey savaşta, seferde, hazarda, obada, sarayda beydir. Türk töresine göre hakimiyet, güç ve söz hakkı beye, sultana, kaana, hakana aittir. İslam anlayışına göre öncelikle Allah'a itaat, ardından peygambere itaat ve son olarak da ulul azm dediğimiz emire ve başbuğa, kaane itaat vaciptir. Dolayısıyla Osmanlı Devleti de aynı şekilde Türk Oğuz töresi ve İslam anlayışına göre şekillenmiştir.
Önceki Türk töresiyle İslam'daki hakimiyet anlayışı birleşerek tamamen yeni bir devlet düzeninde ve hakimiyet anlayışında bir şekillenme ve gelişmeyi meydana getirmiştir. Devlet teşkilatının başında sultan vardır. Sultan yegane güçtür. Sultanın yanında veziri var, ilmiye sınıfı var, yani kalem sınıfı vardır. Bunlar Osmanlı Devlet Teşkilatı'na göre yönetici sınıflardır. Osmanlı toplumu üç kesimden meydana gelmektedir. Bir, şehirliler. İki, köylüler. Üç, göçebeler. Bu toplum reayadır. Toplum padişah tarafından korunmuştur. Bu toplumun ismi zaman zaman reaya, zaman zaman da tebaa ve Osmanlı yurttaşı olarak bilinmektedir. Osmanlı'da devlet idaresinde çalışan hemen herkes yöneticidir ve az önce bahsettiğim toplum ise yönetilendir. Devlet halkın, reayanın, tebaanın canını, malını, namusunu, namusunu düzeltiyorum, ırz ve iffetini ve toprak bütünlüğünü korumakla mükelleftir. Aynı şekilde reaya da Osmanlı Devleti'nde devlete vergi vermek, itaat etmek, sultanın dininde ve mezhebinde olmak zorundadır. Ve nitekim Osmanlı padişahları Ehl-i Sünnet ve Cemaat Hanefi mezhebinde olup ülkede yaşayan diğer Ehl-i Sünnet ve Cemaat ve Şafiiler gibi mezheplerin yaşamasına, faaliyet etmesine müsaade etmişlerdir. Osmanlı Ehli Sünnet ve Cemaat olduğu için bu düşünce dışındaki farklı mezheplere sıcak bakmamışlardır.
Osmanlı'da devlet teşkilatı dediğimiz zaman en başta padişah, sultan geliyor. Sultanın sarayı bulunmaktadır. Bu saray aynı zamanda bir hakimiyetin sembolüdür. Dünyanın yönetildiği bir merkezdir. Dolayısıyla Osmanlı'da büyük saraylar olmuştur. İstanbul'da, Edirne'de, Bursa'da birçok saraylar, Topkapı Sarayı, Yıldız Sarayı, Çırağan Sarayı, Mabeyn Köşkü, Edirne ve Bursa'daki saraylar bu hakimiyetin sembolü olarak günümüze kadar kendini göstermektedir. Saray teşkilatına baktığımız zaman Osmanlı'nın saray teşkilatı üç bölümden oluşmaktadır. Baktığımız zaman sarayda en başta Birun, ikinci sırada Enderun, üçüncü sırada Haram yer almaktadır. Birun Farsça bir kelime olup dışarı anlamına gelir. Dolayısıyla Kapıkulu, Yeniçeriler, velhasıl askerlerin ve leşkerin bulunduğu yerdir. Enderun yine eğitim görülmüş, eğitim gören ve şehzadelerin yetiştiği, yetiştiği Birun ile Harem arasında bir bölümdür. Enderun demek içeri demektir. Burada birçok faaliyetler, devletin ilmi, siyasi faaliyetleri görüşülmektedir. Harem ise sultanın kendi özel mekanıdır. İçinde padişah var, şehzadeler var, valide sultanlar var ve saray çalışanlar bulunmaktadır. Burası harem olarak geçmektedir. Harem mahremiyetten geliyor. Sultanın hasse odası, has odası, hasse birlikleri, sultanın özel olarak görüştüğü yer olarak kaynaklarda geçmektedir. Yine saray içinde herkesin kendine özel görev bulunmakta olup korumalar, muhafızlar, aşçılar, işçiler, temizlikçiler, velhasıl bütün saray mesuliyeti ve sarayda gerekli ne varsa hepsi sarayın içinde bulunmaktadır. Osmanlı'da merkez teşkilatı olarak baktığımız zaman merkezde padişah var, vezir var ve Divan-ı Hümayun var. Divan-ı Hümayun sultanın yegane gücüdür. Sultan gücünü iş bu divandan almaktadır. Bu divanda baktığımız zaman vezir, ilmiye sınıfının başında bulunan, yargı sınıfının başında bulunan Şeyhülislam, müderrisler, katipler, askerler, diğer divan reisleri bulunmaktadır. Bu divanda kararlar alınmakta ve bu divanın emri üzerine alınan kararlar sevgili kardeşlerim uygulanmaktadır. Yine merkez teşkilatında Divan-ı Hümayun, Divan-ı Hümayun'un üyeleri az önce ifade ettiğim kişiler, evet, Divan-ı Hümayun'un kalemleri, alt başlıkları bulunmaktadır. Bab-ı Ali olarak bulunan, Yüce Kapı olarak bilinen bu saray teşkilatı içindeki önemli bölümlerden bir kısmı olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine saray teşkilatı veya merkez teşkilatı içinde taşra teşkilatı bulunmaktadır. Osmanlı büyük bir devlet olduğu için merkez İstanbul, taşra Anadolu Beylerbeyi, işte Rumeli Beylerbeyi, Cezayir Beylerbeyi, Mekke Şerifliği, Kırım Hanlığı, Eflak Prensliği gibi bunlar da Osmanlı'nın taşrası olarak bilinmektedir. Savaş alanında merkezden emir geldiğinde bu taşra orduları savaşa her taraftan katılarak cihat ve fetih hareketlerini gerçekleştirmektedir. Yine baktığımız zaman taşrada idari taksimler, toprakta yine ikta olarak bilinen timar sistemi bulunmaktadır. Bu saray teşkilatı içinde merkez teşkilatı, taşra teşkilatı ve ilmiye teşkilatı. İlmiye teşkilatında ulemanın, müderrisin, medreselerin, Şeyhülislam'ın, kadıların bulunduğu bir sınıftır. En başında malumunuz Şeyhülislam bulunmaktadır. Padişahın emirleri ve itaatleri İslam'a göre düzenlenmiştir. Padişah kendi isteğine, nefsine, hevesine göre emir veya ferman veya buyruk çıkaramaz. Nitekim Şeyh ve Şeyhülislam Ebu Suud Efendi şöyle bir cümle kullanmaktadır. Emri nameşru sultana itaat olunmaz. Dolayısıyla sultan bir emir verirse bu emrin meşru olması, şeriata uygun olması beklenmektedir. Zaman zaman yargı, icracı devlet ve vezirler birbirleriyle çatıştığı da görülmektedir. Ama hakimiyet sultanın elinde olup şeriat, ilmiye, kadı Şeyhülislam'ın yetkisinde bulunmaktadır. Özetleyecek olursak Osmanlı toplumu üç kesimden, Osmanlı Devleti iki kesimden oluşmaktadır. Bir, yöneticiler, iki, yönetilenler. Yöneticiler sultan, kalem ehli, ilmiye sınıfı, ordu teşkilatı, yargı teşkilatı, maliyecilerden oluşmaktayken yönetilenler ise şehirliler ki ilim, sanat, zanaat ehli, meslek ehli, ticaret, esnaftır. Köylüler koyun, kuzu, keçi ile ilgilenen, bunların etinden, sütünden, yoğurdundan, peynirinden istifade eden, kendi kıyafetlerini hazırlayan kesimdir köylüler. Konar göçerler veya göçebeler ise kışlak ve yaylak şeklinde kışın ve baharın olarak hayvanlarının otlayabileceği yerlere taşınmakta ve göçmektedirler. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde bir baktığımız zaman yönetilen yöneticiler, yönetilenler, bunun altında şehirliler, köylüler, konar göçerler. Saray teşkilatında ise evet, Birun, Enderun ve Harem yer almaktadır. Devlet teşkilatına baktığımız zaman başta merkez teşkilatı ve bölgelerde de taşra teşkilatı bulunmaktadır.